Atatürk'ün gökten inen kit, inen kitaplar, gökten indiği söylenen düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir ve diğer kitaplardır belki de. Ya bunu niye saklıyoruz Allah aşkına kıvırmayalım. Dünyaca bilinmektedir ki bizim devlet yönetimimizdeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler bakın bu Atatürk'ün ifadesiyle Halk Partisi'nin de bağlıdır. O dönem o dönemde ama. Bunun kapsadığı prensipler aslında yenileştirilmiş metin ama doğru gibi yönetimde ve politikada bizi aydınlatıcı ana çizgilerdir. Fakat bu prensiplere gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamımızı, ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayat almış bunlar. E, tamam işte, ne yani. Hocam, hocam bunu materyalizm ya, yapma Galatasaraylısın ya. <laughs> gökten indiği sanılan kitaplar, ve hurafe Ama zannedenler dakika, diyor. Dakika, zannedenlere kast ediyor. Hurafe diyor, diyor Kur'an'a. Kur'an Kur mi? Ona. Nasıl demiyor? <laughs> evet için mi diyor? Halbuki Hocam materyalist bir konuşmadır o. Evet. Onun evet. son derece materyalist. Allah aşkına yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet iyi. Yani, yani benim o benim kanaatim budur yani. O metnin aynı mealde Afet Hanım'ın çıkarttığı Medeni Bilgiler kitabında da Birkaç metin daha vardır, çok daha ağırlardır. evet. vardır. Yani bunları saklamaya için şey, yahu 80 sene geçmiş, neyi saklıyor? 70 sene geçmiş ya, neyi saklıyoruz? Birileri bu sözleri suistimal edecekler, aleyhinde kullanacaklar diye sözleri çarpıtmaya hayır öyle demek istemiyor, böyle demek istiyor. Aslında bu <laughs> beyazdır da, yok pek beyaz değil de bunda bütün tayfaların bilmem nesi vardır. Bu Ehli gibi saçma bir şeye getirmeye gerek yok. Bilimsel hareketlerden uzaklaşmayalım. Bunlar dini reddiyedir efendim. Bunu söylemekte bir şey yok ki açık açık söylemek lazım. Ikra Bismirrabi safsatasını esas tutmuş olan Araplar uyga dünyada bilhassa Türk zengin uyga bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Bu zihniyetle hareket edenler İslam'dan önce evrensel Türk uygarlığının bütün belgelerini imha etmekte engel görmediler. Efendim, e, devamını söylüyorum. Niçin yazıyor bunları? Tarih kurmana yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasının önemi görür Bunu yazın diyor. Tamam, ya kardeşim de. Atatürk, beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz yahu? Bu, yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir. Bu adam inanmamış. Hocam hiç öyle bir şey değil. İnanmayan bir adam konumuna Bana sokmak günah mı? Hocam bir de yani. radıyallahu anh deyin bir İyi yani. Bak sana dedim avukat yani, burada. Her gelelim, yani <laughs> bu kadar tarif etmeyelim ne olur. E, dindar bir halk Atatürk'ü böyle görülürse Atatürk'ten uzaklaşır diye. Ya böyle şey olmaz ama yani. düşünülüyor O metinler açıkça reddiye dediğine. Bunu açık açık söylemek lazım. Hiç kılınmayalım. Tarih profesörsünüz yapmayın. Evet. Kimsenin evet. okulatını yapmayalım. O metinler ben... dine reddiyedir. Bu Atatürk düşmanlığıymış. Yani adamcağızın kendi yazdıklarını okumak düşmanlık oluyor. Yani kendi kendine düşmanlık yapıyor adam. Allah Allah. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Lan oğlum, Atatürk'ün yazdıklarını kendi yazdığını okumak ama Atatürk düşmanlığı mı? Ya böyle bakmayın bir şey yahu. Kraldan fazla kralcı olmayın. Açık açık yazmıştır. Nasıl okursun sen bunu ödüyorlar? Ayıptır ya yaptığınız ayıptır. Adamcağız ee, ilime, yani bilime dayalı rasyonel bir düşünce getirmeye çalışıyorum diyor. Siz hayır onu sansürle nasıl okusun diyorsunuz. Ayıp da ya. Hiç yakışmıyor diyorsunuz. Bu devirde böyle bir şey. Allah Allah.